Evet değerli arkadaşlar, ve ön dişler.
Hocam bu şimdi sekizinci sınıf Türkçesi mi?
Evet, sekizinci sınıf L G S'ye yediden sekize geçerken başlıyoruz. Neden? Çünkü bazı konular var. Onları özellikle şimdiden halledelim ki buraları hızlı geçeceğim. Bildiğiniz şeyler genelde. Çabuk halledelim ki yazın rahat rahat Türkçeyi, paragrafları falan bitirelim. Sınav başladığında Türkçe gibi bir derdimiz olmasın. Tamam? Evet, tek ders yapacağımız için haftada e, dikkatlice dinleyelim. Arkadaşlar ilk bahsedeceğim şey size çok anlamlılık. Biz bunu zaten daha önceden de biliyoruz. Arkadaşlar bir şeyimiz, en küçük parçamız sözcük ve sözcükler kullanıldığı cümleye göre farklı anlamlar alabiliyor. L G S bunu nasıl soruyor? Mesela diyor ki X kelimesi aşağıdakilerden hangisinde farklı bir anlamda kullanılmıştır gibi sorular geliyor. Anlam bilgisine yönelik. Mesela çizgi. Harita hazırlarken farklı renkte çizgiler kullandı. Ne demek bu? Bildiğimiz çizgi çizmek. Gözlerinin rengi yüzündeki çizgiler. Burada ne anlatılıyor? Yüzdeki vücut hatları. Başka, yeniden ve bambaşka çizgiler üzerinde kuracağım hayatımı. Burada hayatımı farklı temeller üzerine bina edeceğim demek. Futbolcular arasında profesyonel ve amatör çizgisini iyi belirlemen gerek. Bu ne? Bir durumdan başka bir duruma atlanılan, geçilen yer. Bazen de şöyle yapıyorlar Buse. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinde diyor Naz, bir durumdan başka bir duruma atlama anlamında kullanılan bir kelime vardır. Evet. Bazen de mana veriliyor, kelime isteniyor. O yüzden burada ne devreye girecek bu sorularda? Bir tane böyle sorunuz mutlaka denemelerde, sınavda oluyor. O da arkadaşlar okuduğunu anlama, kelime bilgisi ön plana çıkacak değerli arkadaşım. Gömleğinin düğmelerini çözdü, saçlarını çözdü. Buradaki çözme iliği açmak, buradaki çözme saçı açmak. Tamam mıyız efendim? Evet. Kolay burası, geçti. Her sözlükte çok anlamlılık özelliği yoktur Ege. Yani illa bütün kelimeler e, ne olmaz? Çok anlamlı olmak zorunda değildir. Böyle bir şey zorunluluğumuz yok. Devam edelim. Yük ve yolcu taşımakta kullanılan lokomotifin çektiği demiryolu aracı anlamındaki vagon. Vagon bildiğimiz vagondur. Bunun da başka bir şeyi yoktur değerli arkadaşım. Soruyu niye atlattı bize?
Şurada mı gelecek? Soruyu atladı. Ben soruyu da söyleyeyim hemen şuradan. Soruyu atlamasın. Bakın L G S bununla ilgili bir soru sormuş. Değerli arkadaşım. Hadi bakalım soruya. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerin anlamca karşılıkları aşağıdakilerin hangisinde vardır diye L G S amcamız sormuş. Yazar çocukluk ve ilk gençlik yıllarını yoksulluk içinde geçirmesine rağmen azim ve iradesi sayesinde her türlü engeli aşmak suretiyle Türk ilim ve kültür hayatının kendisi daima iftihar ettiği. Arkadaşlar bu hangisi olacak?
Hocam Zoom beni attı da tekrar Mi?
Hocam Ceyhan.
Değil hocam.
Merak etme, kayıt altında ders. Arkadaşlar cevabımız ne?
Ceyhan.
Değil.
Ceyhan.
Ceyhan hocam.
Şimdi arkadaşlar burada bakın bildiği, bilmediğiniz bir kelime var değil mi? Suretiyle. Şimdi ben size bazı kitaplar öneriyorum, söylüyorum, okuyun diye. Neden? Arkadaşlar kitapları şöyle okumayın. Bilmediğiniz kelimeyi araştırın. Benim kitap okumaktaki amaçlarımdan birisi de bu. Adamlar sizin suretiyle kelimesini bilmediğinizi biliyor. Cümlenin genelinden çıkarabilirsiniz. İradesi sayesinde her türlü engeli aşmak amacıyla, yoluyla, isteğiyle, şartıyla. Bu bir şart değil. Bu bir istek değil. Bu bir amaç değil. Bu bir yol. Bunu böyle yapmak suretiyle, yoluyla. Özellikle yemek tariflerinde veya hani şu Cem Yılmaz'ın esprilerinde var ya, kartonu, mukavvayı makasla kesmek suretiyle. Ne demek? Sonra ne diyor? Hazır burada kesilmişi var. Bunu böyle yapıştırmak suretiyle. Burada yapıştırılmışı var. Hani böyle televizyondaki anlatılan şeyler de oluyor ya. Sana diyor ki burayı kesmek suretiyle burada kesilmişi var. Sen kafayı yiyorsun. Adam onu ne ara yaptı? Evet. Arkadaşlar suretiyle demek yoluyla. İftihar etmek. Mesela Deniz ne yapmış? Full yapmış denemede. Ne yaptık biz Deniz'le ne yaptık? İftihar ettik. Hatta hatta Deniz denemede bırak yazıda da yüz yedi almış. İftihar ettik. Evet arkadaşlar, dolayısıyla iftihar etmek kıvanç duymak anlamındadır. Gururlanmak değildir. Saygı göstermek değildir.
Hocam ama bir şey soracağım. Şimdi azim biraz da gayret değil midir azim?
Cevabımız. Şimdi bak tek şeye bakma. Burada üçünün de anlamı olacak. Anladın mı? Azimde gayret de vardır. Cesaret yoktur. Direnme gücü de yoktur ama azim daha çok kararlılıkladır. Ne diyoruz? Taşı delen ne değil dedik? Suyun şiddeti değil. Neyi? Azmi, sürekliliği, kararlılığı. Yine çok bildiğiniz bir atasözü. Azimle nokta nokta yapan tuvalet taşını deler. Biliyorsunuz değil mi?
Yalnız oradaki bahsedilen kelime hayvan olan. Hayvan yani evet. Yanlış anlamayın. Espriyi anlayanlar anladı. Anlamayanlar anlayanlar anlatsınlar. Soruyu gördük mü? Bak adam L G S'de sormuş. Bak sana bir soru verdik. Ama dikkat. İlave Hoca şu kitabı oku dedi. Okuyayım mı okumayayım mı? Oku. Çünkü bu kelimeler özellikle eskiden kullanılan kelimeler. Kaldı ki ben size o kadar ağır kitaplarda söylemeyeceğim. Hem inkılap tarihine işinize yarayacak hem Türkçe. Evet arkadaşlar. Devam edelim o halde. Buyurun efendim. Nerede kalmıştık? Şundayız. Evet. Takım sözcüğü bu binayı merkez taburundan bir takım belirleyecek cümlesinde bölüğü oluşturan birlik anlamında mıdır?
Evet.
Evet arkadaşlar doğrudur. Gösteriye ilgi o kadar çoktu ki seyirciler salondan taşmıştı. Bu ne? İnsan nesne çokça bulunmak, sayısı artmak anlamında mı? Evet.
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 Evin hemen yakınından yüksek gerilim hattı geçiyor. Oradaki yüksek yukarıda üst tarafta olan yer demek mi?
Hayır.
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 Dağınık kıyafetler ruhuna gelmesine bir anlam veremedik.
Güçlü değil mi?
Hoş görünmeyen, uyumsuz. Doğru mu? Dağınık.
Doğru.
Evet.
Evet.
Evet. Sarılmak sözcüğü sekizinci sınıfa geçtikten sonra derslerine daha fazla sarılmış. Vallahi bak bunu sevdim. Bu cümle tam benlik. Evet. Büyük bir istekle kendini vermek, benimsemek. Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Doğru.
Evet.
Doğru.
Yalnız bazı arkadaşlar da şöyle oluyor. sekizinci sınıfa geçince ne hikmetse Valorant'a dört elle sarılıyor. Evet. Telefonla yapışık ikiz olan çocuklar biliyorum. Evet. sekize geçmiş hala böyle bak. Bu ne? Ya böyle ya böyle.
Hocam ben asla o kadar kullanmıyorum hocam.
Efendim?
Hocam ben günde bir buçuk saate aşmam hocam veya bir saat hocam.
Şimdi bak, akrabamın çocuğu vardı.
O da sadece ders için kullanıyorum hocam genellikle.
Geçen gün onlara gittik. Akrabam değil mi? Arkadaşımın çocuğu. Annesi babası öğretmen, biz de öğretmeniz falan filan. yedinci sınıfta sekize geçti. sekizde şu anda. Geçen yıl ben böyle dedim ki ya gel benim derslerime katıl, çalış evladım. Ya ben yazın P U B G oynayacağım dedi. Bak. İnanın hani e, buradaki herkes kadar zeki. Öyle bir çocuk. Yani çok zeki bir çocuk. Hatta ben velisine dedim ki bu çocukların fen lisesi kazanır. Geçen ben bayağıdır görmedim. Geçen gittik. Bir baktım bilgisayarı kaldırmış dedim. Ya sen bilgisayarı yeni mi kaldırdın? Ya işte abi şimdi yani şöyle falan filan üç ay oldu falan. İyi güzel. Kaç net yapıyorsun dedim. kırk yedi dedi. Dedim ki üç yüz kırk yedi puan mı yapıyorsun Türk dedim. Yok dedi, doksanda kırk yedi net yapıyorum.
Ben şok. Hani diyor ya, ben şok. Ben şok arkadaşlar. Sen misin o kadar P U B G oynayan, arkadaşlarına takılan, yazın gelip bir derse girmeyen? Ya çocuk tarumar olmuş. Mesela geçen yıl yine böyle bir öğrencim oldu. Hatta aradım, böyle yedide dersime katıldı birazcık bir iki ay. Aradım velise, dedim ki bu çocuk derece yapacak. İsim vermekte sıkıntı yok. Ata diye bir çocuk. Annesi tamam dedi. Sonra bir şey oldu. Bunlar o iki, bir ay sonra dersten ayrıldılar. Dediler hocam biz işte özel ders alacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Dedim olur, fark etmez. Bu çocuk çok zeki, zaten yapar. Arkadaşlar biz yazı atlattık. Eylül'de bak üç dört ay geçti. Velisi yine beni aradı. Dedi ki hocam biz ne yapacağız bilemiyoruz. Niye dedim? Ya bizim çocuk yapamıyor, edemiyor. Dedim o çocuk çok zeki, mümkün değil, yapar. Dershaneye mi gitmedi? Gitti, yapamıyor. Sonra az konuştuk işte hocam oyun, arkadaşlar, şu çevre, şu bu. Çocuk derse katılmaya başladı arkadaşlar. Götüremedi. Birisinden çok ses geliyor. İlayda telefon herhalde yakın duruyor sesi. Arkadaşlar bir kere ipin ucunu kaçırırsanız kaçar. O yüzden kaçırmayın. Evet. Gerçi çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Dedim ki çocuğunuza yardımcı olamam. Evet. Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyumdaki daha sözcüğü bunun dışında anlamında mıdır?
Hayır hocam.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Bu nedir mesela arkadaşlar? Hani İngilizce'de diyoruz ya anything else. Başka bir isteğiniz var mı? Mesela restorandasın, adam servis yaptı, daha bir şey ister misiniz? Buradaki daha başka bir şeydir değil mi? Evet. Misafirlere sade kahve ikram ettik. Sade, şeker katılmamış anlamında mı?
Doğru.
Evet.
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 Doğru.
Doğru.
Evet, doğru. Güzel, devam edelim. Geçiyorum. Kolay bunlar. Hemen L G S sorusu nasıl gelmiş ona bakalım burada. L G S amcamız demiş ki dokunmak sözcüğü hangisinde numaralanmış anlamlarından biriyle kullanılmamıştır? Gönder gelsin cevaplar. Hadi bakayım. Kolay soru. Banko soru. Yanlış yapan olmasın. Kulağını çekeriz. Buradan çekerim böyle. Evet. Yes, hadi cevapları bekliyorum. Herkes atacak.
Ben attım hocam.
Görüyorum, görüyorum.
Ben de attım hocam.
Buranın tıkır tıkır dolması lazım hadi. Evet, aferin. Güzel. Harika. Bunu da yanlış yapan çıkmaz. Arkadaşlar masamın üzerindeki evraklara kimse dokunmasın. Ne demek? Kimse Kerem ellemesin, temas etmesin değil mi?
Elle. Elle.
Karıştırmasın. Dolayısıyla arkadaşlar burada bununla ilgili bir şey yoktur. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi bu metindeki söz veya sözcük gruplarının birinin anlamı değildir? Bakın anlam bilgisi olarak sordular yine. Kolay soru.
Attım hocam.
Evet, evet. Kitap okumayanlar pıtır pıtır dökülmeye başlıyor. Okuduğunu anlamayanlar pıtır pıtır dökülmeye başlıyor. Değil mi? Aferin. Güzel.
Hocam cevabım doğru mu hocam?
Hocam benimki doğru mu?
Söyleyeceğim ya, niye acele ediyorsun?
Doğru mu?
Evet arkadaşlar, hiç burada olumsuz düşüncelerle ilgili bir şey var mı? C diyenler güçlük çekmek, zorlanmak ne demek?
Yok.
Yer bulmakta güçlük, zorlanıyorlar, güçlük çekiyorlar değil mi? Anlaştık mı? Bakın M E B'in nasıl sorduğunu görüyor musunuz şimdi?
Evet.
Evet. Dikkat dikkat. Gelecek. Bunlar hep gelecek. Buyurun, M E B örnek soru olarak yayınlamış bunu. Buyurun efendim. Altı çizili ifadelerdekilerin vurgulanmak istenen nedir? Aynı bakın. Bu kitap hem metni hem de desenleri hem de içeriğiyle iyi ki ve nihayet. Bak adamlar görüyor musun? Özel şeyleri seçiyorlar. İyi ki. Şarkı vardı değil mi? İyi ki yapmışım. Nil Karaibrahimgil gibi söylüyor. Evet. Bir de nihayet var. What does it mean? Nihayet. What does it mean? İyi ki.
Bir dakika hocam.
Evet. Kolay bir soru aslında. Zor bir soru.
Ben de attım hocam.
Arkadaşlar cevabımız D'dir. Bakın içeriğiyle yazılmasından memnuniyet duyuldu ve nihayet ne demek? Uzun süredir bunun beklendiği anlamını verir. Anlaşılmayan bir nokta var mı? Efendim geçtik. Gerçek ve mecaz anlam. Arkadaşlar bir şeyin en yaygın bilinen anlamı gerçek anlamıdır ve sözlükte ilk sırada o yer verilir. Programda önce saçlarını taradı. Taramak deyince aklınıza ne geliyor?
Saç taramak yani düzeltmek.
Evet. Hatta esprisi var.
Gerçek.
Saçmalama deyince bir diyor ki saçmalanmaz, taranır diyor değil mi?
Gerçek.
Bu espriyi duydunuz mu? İğrenç esprilerden. Evet. Arkadaşlar geçen ders bir, sizden önce beşlerle dersim vardı. Bir espri yaptılar. Bittim ya. Gerçekten. Diyor ki e, ineklerin en az sevdiği element hangisidir?
Azot.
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 Bittim buna. Gerçekten bittim. Azot. Evet arkadaşlar taramak da böyle değil mi? Peki başka taramak ne var? Rambo adamları taradı. Bu mu geliyor aklınıza? Tabii sabahtan akşama kadar Valorant oynarsa aklına taramak geliyor. Evet. Valorant bu videoyu banlayacak. Az kaldı. Arkadaşlar tabii ki aklınıza geliyor. Başka taramak ne var?
Hocam siz de ne laf attınız Valorant'a ya?
Göz, göz gezdirmek var değil mi? Taramak. Dökümanı şöyle bir taradı. Bak benim aklıma ne geliyor? Senin aklına ne geliyor? Var ya sen, var ya sen. Ah ah. Evet. Arkadaşlar Fırat Nehri bazen duruluyor, bazen köpürüyor. Köpürmek fokur fokur. Peki bu gerçek anlamı. Mecaz anlamda ne var?
Sinirden köpürüyor.
Hocam kız, kızmak anlamında.
Bayıltmak anlamında.
Karnedeki zayıfları görünce babam bana bir köpürdü.
Hı.
Sizde olmaz tabii de. Evet.
Ayran köpüğü gibi hocam.
Gökberk son maçta güzel bir gol attı. Beğenilen bir gol attı. Gökberk de yani gerçekten gol atacak bir çocuk değil mi Utku? Baksana. Voleyi çakmış yani doksan. Evet. Odanın ışığı kitap okumak için yeterli değil. Işık. Bahçedeki gergin iplere serdik. Mesela gergin burada gerçek anlam. Mecaz anlamında ne olur?
E, stresli Sinirden
İnsanın gergin olması.
Hocam stresli anlamı.
Stresli. Evet. Küçük çocuğun elleri çok soğuktu. Bildiğimiz soğuk. Sancılı çocuk, karnı ağrıyor çocuğun. Sancısı var. Havada ağır bir koku, bildiğimiz hava. Ee, kısa bir sürede eridi, bildiğimiz erimek. Tabii bunların hepsini mecazında yapabiliriz ki ikinci olarak ne gelecek karşımıza? Mecaz anlam. Bakın dergideki makaleleri taradı. İşte entelektüel insanlar canım. Ya örnekleri de benim gibi ya. İşte görüyorsun yani Ömer, Faruk. Adam, adam e, Valorant'ta herkes birbirini taradı demiyor ya da C S G O'da.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Efendim Nisan.
Hocam neden her sene gerçek anlam ve mecaz anlamı görüyoruz?
Çünkü yapamıyorsunuz. <laughs> Yani çünkü yapamıyorsunuz. Adamlar bunu biliyor. Yapamıyorsunuz. Geçen İlayda, İlayda bak nasıl gidiyor ki. Geçen İlayda gibi. Değil mi? Bir şey söyledi. Tak soru geldi.
Aha, tosladık duvara. Nisa gerçekten yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Ben şaşırıyorum zaten. Birden sekize kadar çocuğa her yıl aynı şeyi anlatıyoruz. Sekizde
Hocam ben e, nesnel yargıya öze- öznel yargıya şey laf atmıştım da ondan.
öznel yargı. Arkadaşlar yapamıyoruz. O yüzden ben de şaşırıyorum. Diyorum lan sabahtan akşama çocuğa sekiz yıldır aynı şeyi anlatıyoruz. Türkçeyi fulleyemiyor. Hala anlayamıyorum. Türkçe'de sekiz net, on net yapanları falan anlayamıyorum. Bunlar hangi ülkede yaşıyor? Yalnız e, artık yani şunu gözlemliyorum Erdoğan, Ali, Alp. Çocuklara Türkçe değil de İngilizce sınavı yapsak daha iyi net yapabilirler.
Hocam hayır.
Bak, Türkçesi, Türkçesi on net yirmi soruda, İngilizcesi dokuz net on soruda.
Tamam hocam haklısınız.
Diyorum ki evladım sen İngiltere'de yaşıyorsun.
Hocam ne yapamam hocam, ben daha kötü yaparım. Yapmayın bana.
Bunu başarırım diyorsun. Evet, peki.
Yok hocam, zıttını yaparım.
Evet, peki.
Hocam Türkçe basittir ya.
Peki. Arkadaşlar bakın burada köpürmeyi yine vermiş. Gençlere ışık olmuştu. Adamı fişe taktık, ışık mı veriyor şair? Yok. Ne yapıyor? Yol gösteriyor. Cengiz Bey bu sıralar çok gergin. Cengiz Bey astık ipe, gergin. Yok öyle bir şey. Evet. Soğuk bir karşılama töreni düzenlediler. Evet. Üzerine sıcak su değil de buz attılar. Yani ne, ne olacak? Ne bekliyoruz? Değil mi? Yani soğuk derken iyi davranmadılar. Bu yıl turizm çok sancılı. Evet, gelen bütün turistlerin apantisi patlamış. E, o yüzden sancılılar demek istemiyor tabii. Cenk'i kendi havasına bırakmayın. Cenk'in özel bir bölmesi var. Havayla geziyor. Yok. E, keyifli. Günden güne erimiş. Evet. Bir deri bir kemik kalmıştı. Bu da nedir? Çok zayıflamak anlamındadır. Evet arkadaşlar direkt soruları atlıyorum. Etkinliklere geçiyorum. E, terim anlam varmış. Terim anlamı da biliyoruz değil mi? Bir bilim dalına ait manaya biz ne diyoruz? Terim anlam. Nota, müzik terimi. Sütun, burada mimarlık terimi. Bilgisayar korsanlarını polise ihbar etti, bilişim terimi. Pinpon, masa tenisi terimi. Narkoz, tıp terimi. Bir de dizi var, onu karıştırma, o başka. Çok fazla dizi izleyenler, hocam bir de dizi var biliyor musunuz? Narkoz. İzledim, nasıl uyuşturucu kaçıracağını öğrendim. Evet. Bak bak yine bizim sekizlerde öyle bir çocuk var. Arkadaşlar böyle saçma sapan diziler falan izlemeyin. Çocuk L G S'den koptu ya. Hocam diyor ben diyor ne yapacağım diyor. Ne? İnsan kaçakçılığına başlayacağım. Bak bu çocuk dört yüz elli sekiz puan yapıyor. Derste bana ciddi ciddi hocam organ mafyası olacağım. Niye? Para orada hocam. Bak. Böyle saçma sapan diziler izlemeyin. Belgeseller. Evet, isim fiil, sıfat fiil, dil bilgisi terimi. Aktör, sinema terimi. Fora, denizcilik terimidir. Değerli arkadaşlar, terim anlamı da öğrendiniz mi?
Öğrenenler el kaldırsın. Öğrenenler öğren, evet öğrenmişsiniz. Geçiyoruz. Şaka yaptım ya el kaldırın derken. Evet, iklim de öğrendiğine göre bu soruyu çözebiliriz. Haydi bakalım. Buna göre yukarıdaki metinde geçen hangi sözcükler sözlüğe almalıdır? Hangi sözcükleri sözlüğe almalıdır?
Attım hocam.
Evet. Ne istiyormuş Batuhan?
Bir dakika hocam.
Terim anlamlıları istiyor arkadaşlar. Evet. Terim anlamlı sözcükleri istiyor. Kolay soru, değil mi? Evet. Arkadaşlar internet, e-posta, cite bunlar ne oluyor? Terim oluyorlar. Evet, buyurunuz. Evet. Korumak sözcüğünün cümleye kazandığı anlam ayraç içinde yanlış verilmiştir. Bakın bunlar çok gelecek denemelerde. Sesleri kapatalım, arkadan ses gelmesin. Dikkatleri dağıtmayalım. Evet, sesleri kapattık değil mi? Evet. Birinin sesi açık ve arkadan ses geliyor. Özgüç olabilir mi? Evet. Arkadaşlar
Hocam bir dakika.
burada cevabımız tabii ki de C şıkkı. Geleneklerini korumanın tehlikeli ve zararlı durumları önlemekle bir alakası var mı? Hayır. Tutun, tutmak değil mi? Tutucu olmak. Evet.
Hocam tam cevabı yazarken açtım.
Bak işte yani hızlı okuyalım. Evet. Bir sözcüğün gerçek anlamı uzaklaşarak kazandığı anlama mecaz denilir. Hangisinde mecaz bir sözcük yok? Evet, dikkat.
Attım hocam.
İlk gördüğünüzü atlamayın.
Ben de attım hocam.
Her sakallıyı dedeniz zannetmeyin. İlk gördüğünüze atlamayın. B diyenler var, C diyen var. B'ler çoğunlukla bir Tuğrul C demiş.
Evet. Evet.
Hocam vicdanın sesi olamayacağına göre gerçekte.
Hocam bence bu
Evet arkadaşlar, burada cevap Bursa.
yani
Bakın gevşek davranmak, değil mi? Gevşek. Ondan sonra vicdanının sesi var mı? Harcanır mı? Arkadaşlar yok.
Ama bak Vardır hocam.
Harcayamaz kendini. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız B şıkkıdır. Evet, hazırlamak sözcüğü kazandığı anlam yanlış verilmiştir demişler bize.
hocam.
Evet, gönder gelsin.
Bir dakika hocam.
Hmm,
Evet, Canberk. Ekran açık olsun. Kaan. Evet, cevapları alalım. Arkadaşlar burada dikkat edersek birini herhangi bir şey yapabilecek veya bir şeyi yüklenebilecek duruma getirmek. Havalar soğuyunca kış için kömür hazırladık. Burada bir şeyi yüklenme veya hazır duruma getirme bir şey var mı?
Yok.
Yok. Evet. Bakalım genel olarak ne demiş?
Hocam mesajlarım geç gidiyor.
B diyen var, C diyen var, B diyen var. Evet.
Hocam ben D demiştim.
D diyenler
Ben biz
Ben de demiştim hocam.
ben dedim.
görüyorum kimin ne dediğini. Evet. Aşağıdaki sözlerin hangisinde bir sözcük gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak yeni bir anlam kazanmış? Evet efendim.
Hocam bu çok basit.
<clears throat> Basit diyorsunuz ama iki farklı şık geliyor şu an.
Attım hocam.
Attık hocam.
Hocam son şıkka bakmadan yanıt verdim, şimdi anladım.
Öyle demeyin. Bazen sizi yanıltırlar ve cevap son şıktadır. Her şey olabilir. Arkadaşlar yanlış yapan bir arkadaş oldu. O kendini düzeltsin. Arkadaşlar C olacak değil mi? Toplum nasıl kaynaşsın? Nasıl yaşasın? Nasıl ayakta kalsın? Evet. Burada arkadaşlar başka bir sanat da var. Bunu da söylemiş olalım. Evet, herhalde fasikül bitmiştir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ilk fasikülümüzü tamamlamış olduk. Yine iğrenç bir espri bir öğretmen arkadaş yapmıştı. Ee, oradan geldi fasikül deyince aklıma. Ee, öğrenciler için böyle fasiküller hazırlıyoruz. Bir tane herkes hazırladı. Bir arkadaş çok gecikti. Öğretmen hazırlayamadı. Hocam dedik bu fasikül nerede, kaç haftadır getirmiyorsun? Hocam dedi fasiküller Fas'tan geldiği için biraz uzun sürüyor. Dedim ki beni öldürün ya. Şu adam bir daha espri yapmasın, ben de duymayayım. Fasiküller Fas'tan geliyor.
Ya.
Hocam bizde var sürekli.
Hocam ben duyamadım ki.
Anlayamadınız mı espriyi?
Ben anladım hocam.
Fasiküller Fas'tan geliyormuş da arkadaş Fas'tan getiriyormuş, o yüzden uzun, uzun sürmüş.
Hocam
Ben de anladım.
Evet.
bizim merak etmeyin.
Evet arkadaşlar, ilk dersimizde bugünlük bu
Hocam şimdi dersimizde
Hocam.
kadar diyoruz.